Arkadaşlar günaydın herkese. Bugün borsada aslında yeşilli bir durum söz konusu olabilir. Şimdi öncelikle yurt dışına bakalım arkadaşlar. Öncelikle Amerika'ya baktığımız zaman akşam seansına kapanışları çok güzel yeşilli görüyorsunuz. Özellikle Nvidia tarafında %8'lik, Apple tarafında %1'lik artışlar söz konusu. Amazon'da %2, %3'e yakın durumlar var. Ve bu tabii ki Amerika tarafının pozitif tarafta kapatması bizim için artı bir kapanış, açılış yapacağı ve gün içerisinde bu şekilde gitme ihtimalini karşımıza getiriyor. Aynı zamanda Japonya tarafına bakmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk başta Japonya açılıyor ve Japonya'da gayet makul bir artış, yeşiller kapatmış durumda. Yani hem Japonya hem Amerika artı yapması bizim bugünkü açılışımızı VOIP tarafında da bugün 0.80'lerde bir artış olması bizim piyasalarımıza olumlu yansıyacağını kanaati içerisindeyim. Şimdi gelelim bir bakalım bizi piyasamıza nasıl bir durum söz konusu olmuş. Dünkü kapanışımıza baktığımız zaman 9419 seviyesinde kapatması bizim bundan sonra tabii ki aşağıdaki destek noktası 9408 seviyesini baz almamız gerekiyor. Buradaki destek seviyesi eğer ki kırılırsa, yani bugün kırılacağını artık düşünemiyoruz. Çünkü baktığımız zaman Japonya yeşil, Amerika yeşil, VOIP yeşil. Bundan sonra zaten bayağı bir düşmüş. 2 haftaya, bir hafta, 2 haftaya yakın bir süredir düşüşler olmuş. Dolayısıyla artık bundan sonra bir tepki verip yukarı yönlü bugün kapatmasını, yeşil kapatmasını tahmin ediyoruz. Tabii ki destek seviyesi 9400 olduğunu söylemiştik. Bu 9400 seviyesinin aşağısında kapatma yapar ise, yani bunu bu hafta değil de belki önümüzdeki hafta daha yapsa 8988 seviyesi destek noktası, bunu unutmamakta fayda vardır. Normalde yükselen bir ana trendimiz vardı arkadaşlar. Ana trendimizin aşağısına kapatma yapması tabii ki olumsuz bir şekilde. Şimdi acaba işte son iki gün, belki cuma günü yarın, yani sonuçta cuma günleri satışların çok daha fazla olduğu gün olarak zaten bilinir genel anlamda. Bugün belki yukarı yönlü tepkiler verip bunu bir şekilde revize eder. Cuma günü hani bir ihtimal yine yeşil yaparsa ve yükselenimizin üzerinde tutunmaya çalışırsa bu önümüzdeki hafta içinde olabilir. Yeter ki bunun üzerinde kapatmalar yapar ise önümüzdeki hafta, yani buradaki yükselenimizin üzerinde yaptığı sürece 9800'leri tekrar konuşma ihtimali dahilindedir. Sonuçta bizim borsamız diğer borsalara bakıldığı zaman çok fazla düştüğünü söyleyebiliriz. Düzeltme hareketinin çok fazla olduğunu zaten kanaatince herkes malumuzdur. Çok fazla düştü. Hem dolar nezdinde düştü hem enflasyon bir yandan bastırıyor arkadaşlar. Faizler de çok yüksek olduğu için de aslında tek güvenli liman borsa diyebiliyorduk. Ancak borsada da bayağı bir düşüşler olduğu için de insanlar şu an için tabii ki yatırımcılar vadeli taraflara geçmiş durumda. Türk lirası vadeli ya da döviz vadeli tarafları da akmış durumda. Bir de biliyorsunuz ki borsamızın hani sonuçta artışını veya düşüşünü en çok yönlendirecek kitle biliyorsunuz ki yurt dışı yabancı yatırımcılar. Yabancı yatırımcıların ülkemize tekrar gelme ihtimali tabii ki var, her zaman vardır. Olduğu zaman da ne kadar sürede olur onu bilemiyoruz. Ancak olduğu zaman tekrardan yükselme potansiyeli 10.000 seviyeleri konuşmaları tekrar yapma ihtimalimiz dahilinde. Bir de Amerikan dolarına bakalım arkadaşlar. Dolara baktığımız zaman 34 seviyesinde bugün görünüyor. Ben dünkü yayınlarımda da ve videolarımda da sürekli söylediğim bir mevzu vardır. Bakın burada dolar tarafında yataya gidiyor, aslında bir sıkışma var ama indikatör tarafımıza negatif bölgede durum söz konusu. Yani buradaki artışımızı bir şekilde tekrar aşağı yönlü gelmesi 33.8 seviyelere kadar inmesi durumları yaşanabilir. Buralara dikkat etmekte fayda vardır. Ve altın tarafında da keza aynı dolar gibi burada bir sıkışma durum var. 2712 ile 2761 tarafında kanal içerisinde sıkışmış durumda. Aynı zamanda yine indikatör tarafımızda düşüş görünüyor. Ve gümüş tarafında da gümüşte şu an için tabii ki burada pek fazla bir düşüş ya da yükseliş söyleyemiyoruz. Bir sıkışma durumu var arkadaşlar. Burada yataylık durumu karşımıza gelmiş durumda. Tabii ki gümüşün sağ solu belli olmuyor. Birden %3 artıp ya da %3 düşebiliyor ama şu an için yataylık durumu karşımıza geliyor ve 31 seviyesinin üzerinde barındırması biraz gümüşümüzün 32-18 seviyelere doğru yönlendirmesi düşünülebilir diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi şu an için piyasa genelinde olumsuz bir durum söz konusu değil. Yurt dışı tarafında da hisse bazlı hareketlerinde pozitif olması bizim borsa tarafında da bugün pozitif yönlü açılmalar ve pozitif yönlü de ilerlemeler durumu var. Bugün Avrupa tarafında arkadaşlar veriler gelecek. Amerika tarafında veriler gelecek zira. Ancak şu an için burada dişe dokunur bir bizim borsamızı etkileyecek bir veri durumu söz konusu değil. Her zaman söylediğim bir mevzu vardır. Biz sonuçta yurt dışına bağlı bir ekonomi olduğumuz için arkadaşlar, yani borsa kanadımız çok fazla yabancıya bağlı olduğumuz için Amerika tarafında olsun, Japonya tarafında olsun vesaire diğer ülkelerde olsun ve bulunduğumuz coğrafya genelinde herhangi bir olumsuzluktan çok fazla etkileniyoruz. Bu normaldir arkadaşlar. Bu coğrafyamızla alakalıdır. Yani Amerika'nın ya da diğer ülkelerin pek fazla böyle bir durumlarla, sıkıntılarla karşılaştığını zaten söyleyemiyoruz. Ama bizim genel anlamda bulunduğumuz coğrafya tarafında bir sıkıntı, herhangi bir savaş durumu olabilir veya her şey olabilir arkadaşlar. Çünkü dört tarafımız sonuçta bir sıkıntılı yaşayan ülkelerle beraber yaşıyoruz biz bu coğrafyada. Burada herhangi bir sıkıntı olursa bizim borsamız da tabii ki bu konuda etkileniyor. Ancak şunu söylemekte fayda vardır. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Her zaman dile getirdiğim bir mevzu vardır arkadaşlar. Biz buna rağmen, her şeye rağmen bizim borsamız şu an için 9400'lerde. Başka bir ülke olmuş olsaydı, İnanın bana, ben inanıyorum ki siz de inanın bana arkadaşlar. Şu anda borsa çok çok bu kadar seviyelere kadar gelmezdi. Aşağı noktalarda barınırdı. Daha da aşağılarda barınırdı. Hayatta kalamaz, ayakta kalamaz arkadaşlar. Çok zor gerçekten de bu yönlü bir durumları da unutmamakta fayda vardı. İşin bir tarafında bunu düşünün arkadaşlar. Biz tamam sonuçta gelişmekte olan bir ülkeyiz. Ancak gelişmekte olan ülkelerin de kırılganlığı da çok fazla olabilir. Bunu da unutmamakta fayda vardır. Ama biz ona rağmen diyorum ülke genelinde, ülkemiz olarak gerçekten de hem borsa tarafında bakın enflasyon çok yüksek, işte faizler çok yüksek, her şey yüksek. Yani alım gücü düşük. Yani bir orta halli ya da düşük halli insanların, vatandaşın geçimi çok zor. Buna rağmen arkadaşlar biz gerçekten de iyi bir piyasaya sahibiz. Bakın piyasa diyorum. Yani para piyasasına diyorum çok iyi sahibiz. Buna rağmen şirketler her geçen gün güçleniyor, büyüyor ve aynı zamanda da yeni yeni şirketlerde halka arz oluyor arkadaşlar. Bakın halka arz olan şirketleri eleştiriyorlar. Halka arz olunacak. Bakın az önce gösterdiğim arkadaşlar ısı haritası Japonya'ya ait. Yani şirket sayısını şu an için burada tabii ki oturup da sayacak değilim ama arkadaşlar bakın Güney Kore, Japonya, Amerika gibi ülkelerin her birisinin halka arz olan hisse sayısı 2000'den fazla ki birinin 2200, 2700 olan var, 2800 olan var. Bakın adet bizde şu anda 570 tane. Yani çok düşük, yani her geçen gün yavaş yavaş artıyor ve halka arz olmak zorunda olacak. Şirketler böyle büyümesi gerekiyor. Tamam, bunlar sancılı bir durumdur. Sancılı durumların geçiş dönemleri biraz sıkıntılı yaşanabilir. Ancak her ülke bu şekilde geldi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani halka arz olacak ama halka arzlara girerken dikkatli olun. Herhangi bir şekilde halka arzlara hemen cumburlop bütün paranızı dalmayın. Sonuçta bu şirketin halka arzdan sonra o şirket, işte X şirketi diyelim, halka arzdan sonra onun oturması vakit alır. Bunu unutmayın. 3 ay, 6 ay, 1 yıl, 3 yıl sürebilir arkadaşlar. Bunları unutmayın. Tamam, halka arza girebilirsiniz. Halka arzdan güzel en azından yatırdığınız parayı belki 1'e, 2'ye, 3'e katlayabilirsiniz. Tam bunlar olabilir ama şunu unutmayın. Halka arz fiyatının altında sürünen şirketler de var. İnen şirketler de var. Bunlar da bu ihtimaller dahilinde. Bunu unutmayın arkadaşlar. Önemli olan sizlere yatırım tarafında ne yapmanız gerekiyor? Yatırımınızın güçlü olması gerekiyor. Piyasalar negatif olduğu zaman panik satış yapıp kaçmayın. Piyasalar pozitif olduğu zaman da beklemeyin arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. %10 kar ettiyseniz, yani bu yan hisseler için konuşuyorum. Bakın ana hisseler için konuşmuyorum. Yan hisseler için %10 kar ettiniz mi? %20 kar ettiniz mi? Oradaki %10'luk veya %20'lik neyse oradaki karınızı alın arkadaşlar. Ana para dursun. Bu şekilde ilerleyin yan hisselerde. Ana hisselerde yani BIST 30, BIST 50, belki BIST 100'de de olan güzel şirketler var. Bunlarda da arkadaşlar orta vade veya uzun veya uzun uzun vadeli süreçler, performansları takip ederek bu şekilde de yatırım yapabilirsiniz dostlar. Tabii ki her şey size kalmış bir şey. Şu an için bugün kısacası toparlayacak olursak piyasamız bugün pozitif yönlü olacaktır. Kapanışımızda pozitif yönlü bir sıkıntı olmasa pozitif yönlü mavi bir mum atmayı umut ediyoruz. Akşam inşallah bu şekilde de bir son piyasa kapanışta da bir analizimiz gelecektir. Kendinize iyi bakın. Tekrardan beni takip etmeyi de unutmayın diyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. İyi kazançlar.